Nisan ayında İzmir'de yapılacak olan Uluslararası Polifonik Korolar Festivali'nde Bodrum Çoksesli Korosu olarak yer alacağız.
Bodrum'u temsil edeceğiz.
Bodrum'u temsil edeceğiz.
Bu Bodrum Çoksesli Koromuzun katılacağı aynı zamanda ilk festival olacak. 13 Nisan Perşembe günü festivalde sahnemizi, yerimizi alacağız. Orada olan dostlara da duyururuz, İzmir'deki dostlarımıza Bodrum'dan gönül dolusu sıcacık sevgiler ve selamlarla geleceğiz.
Klasik Batı müziğinden, Türk müziğimizden ve Türk halk müziğimizden çok sesli örneklerle 6. Uluslararası İzmir Polifonik Korolar Festivali'nde buluşmak üzere.